Merhaba arkadaşlar. 11. soruyla devam ediyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. 11. sorumuz şu şekilde. F ve G birbirinden farklı polinom fonksiyonlar. F bileşke Fx ve G bileşke Gx 4x artı 12 verilmiş. F artı G1 bize sorulmuş. Arkadaşlar bileşke fonksiyonlar birinci derece çıkmış. Demek ki bunlar ax artı b şeklinde doğrusal fonksiyonlar. Yani şöyle yapalım. Fx de Gx de bu şekilde arkadaşlar. İki farklı fonksiyon bulacağız muhtemelen. Ona göre devam edeceğiz. Bir tanesini yapınca anlayacaksınız zaten. O zaman f'nin içinde ax artı b eşittir 4x artı 12 çıkacak. F fonksiyonunun görevi neymiş? İçine aldığı sayıyı a ile çarpıp b ile toplayacak. Demek ki a ax artı b artı b eşittir 4x artı 12. Devam edersem a kare x artı ab artı b eşittir 4x artı 12. Burada sol tarafta x'in önünde a kare var. Sağ tarafta 4 var. Demek ki a kare eşittir 4 çıkacak. A buradan 2 ya da eksi 2 çıkacak. Zaten f ve g o yüzden birbirinden farklı çıkmış. A 2 çıktıysa şuraya 2 koyduğumuzu düşünün. 3b eşittir 12. B de 4. Yani f fonksiyonu o zaman arkadaşlar yazalım hemen yanına. 2x artı 4. Aynı mantıkla bu sefer g fonksiyonu için o farklı olacağı için a yerine eksi 2 yazıyorum şurada. Eksi 2 yazarsam da şuradan devam ediyorum. Eksi 2b artı b eşittir 12. Yani b buradan eksi 12. Diğer g fonksiyonu da eksi 2x eksi 12 oldu. F1 G1 hangisinin f hangisinin g olduğu önemli değil. F1 6, G1'de şurada eksi var, dikkat etmek lazım. Eksi 2 eksi 14, 6 eksi 14'ten eksi 8 elde edilmiş oldu arkadaşlar. Evet, 12. soru arkadaşlar biraz insanı uğraştırabilecek bir soru. Şurada kendimize bir yer hazırlayalım. Şimdi okuyalım soruyu arkadaşlar bir. Aşağıdaki şekillerde iki grup halinde yan yana dizilmiş olan ve üzerinde bazı tam sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiş. Ali, Berat ve Cihan her gruptan ayrı ayrı birer kart alacak. Kimse aynı renkte iki kart almayacak ve bazı öncüller var. Bilgiler var daha doğrusu. Deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi Ali'nin aldığı kartların üzerindeki sayılar her zaman negatif çıkacak. Berat'ın aldıklarının çarpımı pozitif. Cihan'ın aldıklarının toplamı 0 değildir. Şimdi şık denersek arkadaşlar eksi 15 olması için benim Berat'a ne vermem lazım? Eksi 15 yapan eksi 8 ve eksi 7. Şuraya yazayım. Eksi 8 ve eksi 7 verirsem. Şimdi o zaman Ali'ye ne verebiliriz? Eksi 8'i zaten kaptırdık. 6 verdik diyelim. 6 ile karşıdan neyi alırsam sayıların toplamı negatiftir. 6 ile 4'ü alsam 10. 6 ile 9'u alsam görüyorsunuz değil mi? 15. Olmadı. Bir de eksi 4'ü deneyeyim. Eksi 4 ile 4'ü alsam 0 yaptı, negatif yapmadı. Eksi 4 ile 9'u alsam Ali'nin kartları negatif olmadı. Yani Berat'a vereceğim asla eksi 8 ve eksi 7 olamaz. Çünkü o zaman Ali'ye uygun bir şey kalmadı. Eksi 8 ve eksi 7 yani 15'i sildim. Eksi 15.
Şimdi eksi 11 için bakıyorum arkadaşlar. Eksi 11 için uygun olan da ne var? 4 ile eksi 7 var sanırım. Ama bunlar yan yana. Toplamları eksi 11 yapan bir şey görebiliyor musunuz? Eksi 8 de bunu alsam olmadı. Bunu alsam olmadı. 0 1 yaptı. Bunda bunu topladım 10. Hiçbir şekilde eksi 11 yapan bulamadım arkadaşlar. Ha, şunların ikisi varmış pardon. Bir an bunlar gözümden kaçtı. Berat'a eksi 4 ve eksi 7 vereyim. Tamamdır. Şöyle yazayım. Bu olacak mı deneyelim. Şimdi Berat'a eksi 4 ve eksi 7 verirsem o zaman gittim Ali'ye eksi 4 verdiğim için Ali'ye eksi 8 vereyim. Eksi 8 karşıdan kim alacak? Şu an eksi 7 kapalı. Eksi 8 zaten sarıyı alamıyor. Gidip bunu alacak arkadaşlar. Eksi 8'e 9 verdiğim an pozitif çıkıyor ve bu işleri arkadaşlar bozuyor. Çünkü yine Ali'ninki negatif çıkamadı. Bu da elendi. Sonrasında 5 nasıl olabilir diye baktım arkadaşlar. 5'i nasıl elde edebilirim? Buradan eksi 4, buradan 9 alırım. Ama mavi olduğu için alamıyorum. Başka şekilde 5'i elde etme şansım var mı? Eksi 8 de olmadı. Bununla bunu alsam olmadı. Hiçbir şekilde 5 elde edemedim arkadaşlar. Bu da gitti. Onu deneyeyim. Muhtemelen cevap buydu. Yanlış hatırlamıyorsam. 6 ile 4. Şimdi Berat'a 6 ile 4 verdim arkadaşlar. Sayıların çarpımı pozitif. Berat tamam. 6 ile 4'te kapatıyorum. Şimdi Ali'nin aldığı kartların üzerindeki sayıların toplamı negatif diyor. Ali'ye eksi 8'i versem karşıdan arkadaşlar eksi 7'yi alabilirim. Ama mavili 9'u alamam. O zaman bozulur. Yazayım Ali'ye de eksi 8, eksi 7. Bunları da kullandım. Böyle yaparsam kimler kaldı arkadaşlar? Bir işlem hatası mı yaptık bakalım. 6 ile 4'ü kullanmışlardı. Bir saniye. 6 ile 4'ü kullanmışlardı. Eksi 8'de eksi 7'yi kullanmış oldum. Ama bunu vermeyecekmişim buna. Bozuluyor o zaman. Eksi 4 ile eksi 7'yi mi vereceğim? Evet. Eksi 4 ile eksi 7. Şurayı bir düzelteyim arkadaşlar. Doğru olursa size de anlatacağım. Ali'ye eksi 4'e eksi 7 verdim. Diğer arkadaşa 6'ya 7'yi verdim. O zaman C arkadaşa da eksi 8 ile 9'u vermem lazım. Şimdi arkadaşlar bunları bir değerlendir. Hakikaten oluyor mu? Bakalım. Eksi 4 eksi 7. Ali'nin toplamları negatif. Ali tamam. 6 çarpı 4 Berat'ın pozitif, bu da tamam. Eksi 8 9 da artı 1 yani 0 değil, bu da tamam. Şöyle sarıları renkleri de bir bakayım da. Eksi 4 maviye yeşil verdim. Problem yok. 6'ya 4 yeşile sarı verdim. Problem yok. Eksi 8 sarıya mavi verdim. Problem yok. Yani cevap Denizli'ymiş. Bu şekilde arkadaşlar deneye deneye yapılan bir soruydu. Birazcık uzun sürdü. Sizin de fark ettiğiniz gibi. Daha kısa yoldan çözen arkadaşlar varsa anlatmak isterlerse dinleriz.
Evet. Sonrasında kolay bir soru. Diyor ki G kümesi 23 yaşında veya 23 yaşından küçük olanlar. F'ler forvet, S'de sol ayağı daha iyi olanlar, yani solaklar diye tabir ettiğimiz kesim. Buna göre yukarıdaki Venn şemasında gösterilen boyalı bölge nedir? Arkadaşlar dikkatli bakarsanız bir kere forvet olacak ve sol ayağını daha iyi kullanacak ama genç olmayacak. Yani 23 yaşından büyük. Şu gitti. 23 yaşından büyük olacak. Göstereyim size. Sol ayağını daha iyi kullanacak ve forvet olacak. Cevap Bursa olacak arkadaşlar. Diğer sayfamız nerede? Bir tane daha doğrusal fonksiyon sorusu. Üst üste gelmiş. F of x 16x artı 30 ise az önceki sorudan da direkt artık hani ax artı b uzun uzun yazmayacağız hocam derseniz şu taktiği de öğretebilirim. Arkadaşlar f of x 16x ise sizin fx'iniz ya 4x artı b'dir ya da eksi 4x artı k'dır. Deneyelim. Yerine yazdığımızı düşünün şimdi. Buradan ne yapar? Nasıl yazalım? F'nin içinde şöyle. F'nin içinde 4x artı b yazdım. Kuralı neymiş bunun? 4 ile çarpıp b topluyor. 4 ile çarpıyorum arkadaşlar. 16x artı 4b artı b eşittir 16x artı 30. Zaten bu gidiyordu. Buradan 5b 30 ve b ise 6. Yani fx 4x artı 6 olabilir. Ya da eksi 4x yaparsam f eksi 4x artı k. Bunu da neyle çarpacağım? Bunun kuralı eksi 4 ile çarpmakmış. Eksi 4 çarpı eksi 4x artı k artı k eşittir 16x artı 30. Tekrarlıyorum. Burada 16 olduğu için arkadaşlar 16 kimin karesidir? 4 ve eksi 4'ün deyip direkt böyle başlayabilirsiniz. Buradan devam ediyorum. 16x eksi 4k artı k eşittir 16x artı 30. 16x'ler götürdü. Eksi 3k eşittir 30. Demek ki k'sı da eksi 10. Yani diğer ihtimalde fx'imizin eksi 4x eksi 10 olması. Şimdi f2 f eksi 2'den büyük müdür? Bu artan fonksiyon manasında. Zaten şuraya koyduğunuz zaman bakın 2 koyduğunuzda arkadaşlar kaç çıkıyor? Eksi 18. Eksi 2 koyduğunuzda eksi 2. Yani bunun yanlış olduğunu zaten görüyorsunuz. Zaten türevi de eksi 4. Oradan da düşünenler olabilir. Negatif. İşte azalan fonksiyon falan ya da denersiniz. F0'ın alabileceği değerler. Buraya koyarsam 0 6 çıkıyor. Buraya koyarsam eksi 10 6 eksi 10'dan eksi 4 doğrudur arkadaşlar. F'in tersinde 6 eksi 4'tür diyor. Bakalım. Önce şunu 6'ya eşitleyeyim. 4x artı 6 6 ise x buradan 0. Yani f0 6. Dolayısıyla f'in tersinde 6 eşittir 0'dır arkadaşlar. Bu her zaman sağlayacak değil ama diğerinde bakıverelim hadi. Diğeri neymiş merak ettiyseniz. Eşittir 6. Buradan da ne yapar? Eksi 4x eşittir 16. X eşittir eksi 4. F'in f eksi 4 yazarsam 6 çıkıyormuş. F'in tersinde 6 evet eksi 4'tür ama sadece bir fonksiyon için. Bende iki tane fonksiyon var. İkisini de sağlaması lazımdı. O yüzden bu kesin değildir ve cevabım yalnız 2'dir arkadaşlar.
Evet. Ne diyor bakalım? Px'i şöyle tanımlamış. İşte ax küp, bx kare, cx artı d. O zaman qx şu yapmaz mı arkadaşlar direkt? Şuraya yazıvereyim. 2 tane x küp artı bir tane x kare, c'de 0 var yazmadım, artı d. Bu qx, rx yazacağım. Bu da arkadaşlar x küp artı 2x kare artı 3x eksi 1. Bu polinomları toplayın diyor. Toplayalım. Ne yapar? 3x küp artı 3x kare artı 3x artı 3 yapar. X eksi 1 ile bölümünden kalan ne demekti? Burayı 0 eşitledim. Yani x gördüğün yere 1 yaz demek. 1 yazarsam 3 artı 3 artı 3 artı 3'ten cevabı 12 bulacağım arkadaşlar. Güzel bir soru arkadaşlar. Beyza'nın kitaplığında 3 raf vardır. Her raftaki kitap sayısı birbirinden farklı olmak üzere raflarda x, y, z adet vardır. Beyza 3 kitabın yerini değiştirerek tüm raflardaki kitap sayısını eşitleyebilmektedir. X eşittir y eksi 7, y eşittir 3z artı 2, z eşittir x artı 5. Şimdi arkadaşlar 3 ihtimalde deneyelim. X, Y, Z. Şimdi X gördüğüm yere y eksi 7, burası y, burası da z olsun. Şimdi dikkatli bakarsanız ben bunun nasıl 3 tanesini yani buradan 3 tanesini buna eklesem. Bu y eksi 4 yapar, burası y artı 3 yapar. Ya bunlar eşitlenmedi bile. Yani bunun oluru yok arkadaşlar. Tamam. Yani zaten 7 fark var. Nasıl kapatacaksın? Yani 3 öteki verse 3 öteki alsa 6 fark kapanır. Ki daha z'yi karıştırmadım işe. Birincisi olmaz. Peki ikincisi nasıl olur? Tekrar yazıyorum. X, Y, Z. Şimdi Y gördüğüm yere 3z artı 2 yazdım. Tamam. Şurası da Z. Bunlar birbirine nasıl eşitlenir arkadaşlar? Bir düşünelim. 3 taneyi bu mu versin? Bu fazla bu versin. 3 tane verirse bu 3z eksi 3 olur. Bu da z artı 3 olur. Doğru mudur? 3z eksi 1 olur pardon. Bundan 3 çıkardım, buna 3 ekledim. Birbirine eşitleyeyim. Buradan da 2z 4, z de 2. Yani aslında en baştan sayı verseniz hocam daha kolay olmaz mıydı diyenler olacaktır. Verelim. Z'ye 2 verdim. Z2 ise şurada yerine yazdım. Y'si 8. Şurada 5 olsun değerli arkadaşlarım bakın. Y 3 tane verse 5'e düşer. Z 3 tane alsa 5 olur. X de zaten 5 kabul ettim. Birbirinden farklı ve sağlandı. 2 olabilir. Üçüncüsünde artık madem sayı verelim. Mesela X, Y, Z. Kafanızdan bir sayı uydurun arkadaşlar. Mesela X yerine 2 yazdım. X yerine 2 yazarsam 5 bu 7 mi yapmak zorunda? Tamam. Şimdi hangisi olabilir diyor. 2, 7. O 3 tane verse 4 oluyorlar. Tamam. Şimdi eğer Y X'e 3 tane verirse kendisi 4'e düşer mi? Düşer. Bu 3 tane alırsa bu 2 tane alsın bundan. 4. Bu normalde 3 olsun. Bu da 1 alsın. Baştan anlatıyorum. X 2, Y 3, Z de 7 olsun arkadaşlar. Şurayı sağlıyor. Z eşittir X artı 5'i sağlıyor. 3. öncülü bakın. 2, 3, 7. Diyorum ki Şöyle yapalım. Y gitsin. Ha, böyle sağlamıyor pardon. Başka bir örnek bulayım mı? Sağlatacağım ama ben şimdi. Olabilir diyor ya. Başka örnek vereyim. Mesela ne olsun? 1 ile 2 vereyim. X'e 2 verdim. Bu 7 olsun. Tamam. Sonrasında ne yapalım? X'e 2 verdim. Y'ye 7 verdim. Şimdi bunları birbirine eşitlemeye çalışıyorum değil mi ben? Tam sağlıyormuşmuş ya. Boşu boşuna panik yaptım. 2, 7, 3. Baştan alıyorum arkadaşlar. Bakın. Gitsin. Z kendisinden 3 tane versin. 4 yapar. Doğru mu? Bir tanesini Y'ye versin. Bu da 4 yapar. 2 tanesini X'e versin. Bakın bu da 4 yapar. Sonuçta Y 3 tane kaybetmiş oldu. Bu bir tane almış. Bu 2 tane almış oldu. Ve Z ile X arasında 5 fark olmuş oldu. Yani sağladı. Boşu boşuna endişe etmişim. İlk örneğim doğruydu. Cevabım da 2, 3. Bu soru çok güzeldi arkadaşlar. Çok eleyici bir soru olduğunu düşünüyorum. Sert bir soru olduğunu düşünüyorum. Hani tipi öyle değil ama çok insan eleyebilir. Hani yazıyorlar ya işte 1 milyon kişi eleyen soru. O öyle bir şey. 1, 2, 3, 12, 22 veri grubuna iki farklı doğal sayı eklendiğinde aritmetik ortalaması değişmiyor. Oluşan veri grubunun medyanı en fazla kaç olur? Şimdi öncelikle bunun aritmetik ortalaması bulalım. 22, 34, şöyle 40. 5 tane sayı var. 40'ı 5'e böldüm. Aritmetik ortalaması 8. Ben buraya 2 tane daha sayı ekleyeceğim. Nereye ekleyeceğim bilmiyorum ama belki buraya belki buraya. Onu ayarlarız. Toplam 7 sayı var. Aritmetik ortalaması 8 olması için 8 çarpı 7'den 56 olması lazım. Demek ki x artı y kesin 16. Çünkü normalde toplamları 40'tı. 56 yaptık. Peki x artı y 16 ise ben gidip şöyle versem. 1, 2, 3, 8, 8, 12, 32 yapsam. Bunun medyanı da 8 deyip işaretlesem ki az önce öyle yaptım. Kendim çözerken şu an fark ettim. İki farklı doğal sayı diyor. Demek ki 8, 8 veremiyor İlker hocanız. 1, 2, 3, 7, 9, 12, 32 verebiliyor. Buradan da medyan 7 oluyor. Daha da büyütebilir miyim? Şimdi onu düşündüm. Yok. O zaman 6'ya 10 oluyor. Olmuyor. Ortadaki de bu. Tamam. 1, 2, 3 ile 9 işte 1, 2, 3, 7, 9, 12, 32 yaptığım için ortada bu kalıyor arkadaşlar. Toplamlarda 7 ile 9'un 16. Tamam. Dikkatli olun. Ben 8, 8 vermişim. Az daha 8'i işaretliyordum. Diyorum ve devam ediyorum. Bu oran orantı sorusu herhalde arkadaşlar. Ben bunu yaklaşık 5 saniyede çözdüm, geçtim. Size de öyle yapalım. Aşağıdaki farklı uzunluklarda 2 adet boy ölçme çubuğu verilmiştir. Her iki çubuk eşit aralıkla 1'den 30'a kadar numaralandırılmış. Elindeki boruyu bu çubuklarla ölçen Fırat, borunun boyunu kırmızı çubukta 16 birim, mavi çubukta 12. Şuraya yazıyorum. Kırmızıda 16 gelen şey, mavide 12 gelmiş. Kırmızıda 24 gelen, mavide x. Bildiğiniz doğru orantı arkadaşlar. Bu içler dışlar yaparsam direkt işin içinden çıkarım. 16x eşittir 24 çarpı 12. 8'e böldüm 2, 8'e böldüm 3. 2x eşittir 36. Demek ki x buradan 18 ya da bu bunun 1,5 katı, bu bunun 1,5 katı deyip 5 saniyede yapabilirdik arkadaşlar. O şekilde çözdüm. Güzel bir yaş problemi, artık alıştığınız tarzda. Fırat, Levent ve Yelda yazıyorum. Fırat, Fırat, Levent, Yelda. Şimdi Fırat Levent'in bugünkü yaşındayken Yelda'nın doğmasına 5 yıl vardı. Yani Fırat diyorum ya. Fırat. Tamam şimdi söyledim. Fırat Levent'in bugünkü yaşındayken Levent yaşına x diyelim. Tamam. Fırat Levent'in yaşındayken yani bu x yaşındayken Yelda'nın doğmasına 5 yıl vardı. O zaman 5 bir insanın doğmasına 5 yıl varsa eksi 5 yaşındadır. Yelda'nın yaşı Levent'in bugünkü yaşının 2 katı olduğuna. Yelda'nın yaşı Levent'in yaşının 2 katı. Yani x'in 2 katı yani 2x olacak. O esnada diğer arkadaş 65 olacak. Yıllar herkese eşit davranır. X'ten 65'e çıkmış, eksi 5'ten 2x'e çıkmış. Aradaki fark eşit olmak zorunda. 65 eksi x eşittir 2x eksi eksi 5. Dikkat burada eksi olduğu için işlem hatası olabilir. 65 eksi x eşittir 2x artı 5. Sen oraya sen oraya. 60 eşittir 3x. X'i de buradan 20 buldum. Bu da zaten Levent'in bugünkü yaşıydı. Şu geçiş önemli arkadaşlar. Buna bir dikkat edelim. Ve son soruya gelelim. Doların 3 lira veya 0,75 euro olduğu. 1 dolar 1D diyelim. 3 tane Türk lirası diyeyim. 3T dedim. 0,75 euro nasıl yazılır? 75 bölü 100 sadeleştirirsem 3E bölü 4. Sonrasında burayı bir halledip gideyim. 4 dolar 12 Türk lirası ve bu da 3E. Yani her tarafı 4'te genişlettim. Bu elde. Sonra diyor ki 1 euro da 0,8 sterlin yani 1E eşittir 8 bölü 10 sadeleştirdim. 4S bölü 5 içler dışlar yaptım. 5E eşittir 4S. Elimde bunlar var. Şimdi bunları kullanacağım. Hepsinden 5'er tane varmış. 5 lira, 5 dolar, 5 euro, 5 sterlin. Banknotları saydığında her bir para birimine ait toplam tutarın lira cinsinden değerini eşit. En az kaç tane? Anladım. Şimdi dikkat. Bir yerde eşitleyeceğim. Burada 3'e burada 5'e var. Demek ki ben bunu 5 ile genişleteceğim. 5 ile genişletirsem 20 dolar eşittir 60 Türk lirası ve 15 euro yapar. Bunu da 3 ile genişletirsem 15 euro 12 sterlin yapar. Zaten bunlar gördüğünüz gibi artık eşitlenmiş durumda. Yani hepsinin aynı olması için arkadaşlar benim elimde ne olması lazım? 20 tane dolar, 60 tane Türk lirası, 15 tane euro ve 12 tane sterlin olması lazım. Eşit oldukları andı bu. Şurası eşitlendiği için bunu soruyorlar. 60, 80, 90, 100 ve 107 diyerek arkadaşlar kapanışı yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. 21. soruda görüşmek üzere.